Acaba bizimkiler bu videoya like atar mı? Atar mı lan?
Atar.
Helal! Buraya alkış evet. Herkese selam arkadaşlar. Bugün biraz yaklaş bana. Çünkü neden? Bugün benim aşklarımla. Ne diyorum lan ben? Biraz adam gibi konuşalım. Adam gibi öyle. Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün şey var ya, şey böyle bir oyun vardı hani bak. Brawl Stars. Buraya da bir şey koy. Brawl Stars diye bağırsın. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın karakterlerinin gerçek adlarını, gerçek şeylerini söyleyeceğiz. Neydi?
Anlamları.
Anlamlarını söyleyeceğiz, tamam mı? İlk Shell'den başlayalım. Buraya geçiş efekti koy, başlıyoruz, tamam mı? Hadi başlayalım. Arkadaşlar Shell'i ne biliyor musunuz? Kaplumbağa, kabuklu kaplumbağa ama ne alaka? Şuna baksanıza, bu hiç ka- kabuklu kaplumbağaya benziyor mu? Benziyor mu lan?
Benzemiyor. Ben, ben.
Benzemiyor, ne alaka?
<laughs>
Oğlum ben insan yani, saçı var ama. Arkadaşlar insan benim bildiğim, siz de öyle değil mi? Yorumlara yazın yani. Şimdi ikinciye geçelim mi? Hadi geçtik. İkinciye geçtik arkadaşlar. Nita'ya geçtik. Ni Aziz Allah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar ee, şey yapalım.
Duralım.
Bitsin.
Aynen.
Gelelim çünkü biz saygılıyız. Ezan okunuyor. Bitsin gelelim.
Girdim.
Arkadaşlar e, ezan bitti. Saygımızdan dolayı videoyu kestik. E, şimdi devam ediyoruz. Neyde kalmıştık? Nita'yı söylüyorduk. Nita'nın anlamı ayı. Geri zekalı sapır sen. Geri zekalı sapır sen. Zaten arkasında ayı var. Mal. Ama güzel karakter ha. Tam da maxladım ha. Arkadaşlar şimdi üçüncü karakterimize geldik. Kult. Kult'un sence tahminin ne? Tahmin edin. Bak yorumlarda belirtin. Bekliyorum. Silah markası arkadaşlar. Silah markası. O üstüne yapıştı lan. <laughs> Arkadaşlar silah markası atıyorum. P U B G'de hani olur ya M dört yüz altmış bir, sonra ne bileyim Glock. Atıyorum öyle silah markası. Colt da bir silah markasıymış. Yani tekli mi taramalı mı bilmiyorum. O zaman öbür karaktere geçelim. Arkadaşlar Bull'a geldik. Bull ne biliyor musunuz arkadaşlar? Boğa. Ama benim bildiğim Bull öküz yani. Öküz değil mi? İnek gibi bir şey, öküz.
Oğlum öküzle boğanın çok bir farkı yok ki. Aynı şeyler sonuçta.
E, değil mi?
Aynen.
He, işte bu boğaymış arkadaşlar. Bunu da ben ne biliyordum bilmiyordum. Brock, Brock'a geçtik arkadaşlar. Brock'un anlamı sizce ne biliyor musunuz? Porsukmuş. Ama ben bunu çok duydum ama anlamını bilmiyorum. Porsuk ne demek?
Porsuk mu? Ya pis bir tane hayvan. Ben onu video dışında anlatırım sana. Ama neden porsuk ki?
Hmm.
Porsuk çok alakasız olmuş.
Brock benim bile, o da insana benziyor. Tutuyor, roket atıyor yani.
Evet.
Ne alaka?
Ya porsuk çok değişik saçma olmuş bence.
Aynen.
Özel isim olabilir ama.
Aynen. Neyse arkadaşlar geçelim.
Dynamike'a geçtik arkadaşlar. Dynamike de dinamitmiş. Ee, bak Dynamike'in D'sini almışlar. Mike de adamın adıymış.
Aynen.
Tamam mı? Birleştirmişler Dynamike. Mike adamın aldığı adamın adı olduğu için Dynamike olmuş. Ama bunu sevdim bak. Sevdim ben bunu. Ee, arkadaşlar Tick'e geçtik. Tick tahmin edin sizce ne? Tick arkadaşlar keneymiş. Tamam mı? Keneymiş. Kene hani böyle atıyor, yapıştırıyor, hani kaçamıyorsun ya, hani bomba gibi aynı. O da kene de hep yapıştı, peşimize bırakmadığı için keneymiş bu arada. Ee, Emze geldik. Emze geldik aynen. Ben bunu eskiden E M Z diyordum lan. Emz'in anlamı siz sen, tahmin et ne? Sana diyorum.
Ben.
He.
Ne?
Özel isimmiş.
Özel isim. O olabilir zaten.
Ya mesela hani Türkçe dersinde anlatıyorlar ya, Ankara özel isim, Mustafa özel isim. Bu da ad yani. O zaman El Primo'ya geçtik arkadaşlar. El Primo'nun anlamı da Primo e, kuzen mi? Kuzen mi? Kuzen demekmiş.
İspanyolca.
İspany İspanyolca.
Evet.
İspanyolca'da kuzen demekmiş. El Primo. Yani iyi, iyi kuzen mi? İyi arkadaş.
He, ben, hani İspanyollar her ba- şeyin arkasına eli, e, başına el ekliyorlar ya.
Evet.
El kuzen gibi bir şey olmuş olabilir.
Ya, ya e, mesela Herhausen the Wine.
<laughs>
Bu mesela Türkçe. Türkçe. Yabancı değil. Neyse öbürüne geçelim. Arkadaşlar Barley'e geldik. Barley. O da ne atıyor?
Şişe.
Barley ateş atıyor.
Evet, a- şişeyi fırlatıyor evet.
Şişe atıyor. Evet. O da çok değişik değişik şeyi var.
Ama o a- yanıyor. O karakter de çok güzel karakter aslında.
Aynen aynen.
Ama yakında yakında girdiğin zaman <laughs>
Oo, nana. <laughs> Ee, arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Sağ kartta açıklamada yorumlarda bak üç yere sabitliyorum. Şu an kameraman ve de e, şey montajcım Ahmet Emir'in kanalını bulabilirsiniz. Oyun Subayı. Tamam, Oyun Subayı ve de linkten bulabilirsiniz. Orada da bir çekiliş var. Toplam altı tane. Onda üç tane, bende üç tane, toplam altı tane. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim size yani. Katılın. Tamam mı? Katılın. Ee, şimdi Barley'in e, anlamı arpaymış.
Arpa mı?
Boku.
O, o, o arpa onunla alakası yok oğlum.
<laughs> Arpa?
Arpa şey nasıl anlatsam ama arpa da özel isim. Barley'e de özel değil.
Hayır, arpa özel isim değil.
O aynı değil doğru.
Değil. Oğlum Ankara'dan bahsediyorsun, sen arpa diyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar bunu da ben anlamadım. Yorumda belirtin yani, benden zekalısı varsa belirtsin.
Arpa buğday gibi.
Bu da aynen ya.
Aynen buğday gibi.
Bu şeyler var ya hani burçak eti bıçak falan.
Aynen aynen buğday işte arpa.
Oğlum reklam da yaptık Allah seni.
<laughs>
Neyse.
Poco arkadaşlar. Poco var ya hani böyle müzik atıyor falan. Anlamı az miktarmış. Ben olsun çok saçma ya.
Öz değişik ya.
Kim koymuş bunu?
Supercell.
Sapır sapır.
<laughs>
Puh sana sapır sen. Oğlum bir de bizi engelliyormuş lan. Arıyormuş. Siz kimsiniz lan diyormuş bir de. Ee, şimdi dediğim gibi videomuz bitti. Kaç dakika oldu video?
Video da altı dakika.
altı dakika olmuş.
Altı buçuk yediye geliyor.
Bakın az miktar, az miktar. Bu arada buradan bakıp söylüyorum ha. Yoksa bende o kadar akıl yok yani.
<laughs>
Neyse arayın bakın. Ne kadar çok yorum ya da başka kanallardan abone olursanız o kadar çekilişe katılma şeyiniz daha çok artıyor. Anladınız mı? Atıyorum çocuk beş hesaptan abone oluyor, siz bir hesaptan abone oluyorsunuz. Hepsini yapıp yani o çocuğun mesela katılma oranı daha yüksek. Yani mesela yüzde elli ise yüzde yetmişe yüzde altmışa çıkıyor, anladınız mı? Siz de aynısını iki kanala yapın ki hem ona katılın hem bana. Çocuk otuz iki abone. Kaç bir videoda otuz iki abone yaptık çocuğu on altıda. Neyse arkadaşlar, neyse o kanala gidin yani. Söyleyeceğim de bu, buraya bir tane şey alalım.
Ne?
Bir tane efekt koy lan. Bu sana.
<laughs>
<laughs> Neyse ayağa kalk hadi ya. Bu ne oğlum ya?
Hep oturuyoruz ya.
Değil mi?
Evet.
Bu ne? Bu nasıl video? Arkadaşlar like atın. Ben like sesini, abone sesini duyamıyorum. Bakayım tak tak. Zil sesi geldi.
Evet.
Zilleri açtılar çünkü değil mi?
Evet.
Tamam neyse kapat hadi görüşürüz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Susun. Kameraman şu anda yok. Arkadaşlar bakın zil sesini duymuyorum. Abone ol sesini duymuyorum. Ona mutluluk. Bak ona şey şerefi. E, nedir onun adı? Doğum günü şerefi az kaldı. Kaç ne zaman var? üç dört gün var. Onu bir yüz abone yapalım mı? yüz abone de sevinsin. Ona hediyesini de alalım. Tamam mı? Onun videosu da gelecek. O yüzden e, yapalım onu. Onu bir sevindirelim ya. O çok iyi arkadaşlar ya. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar Mehmet'in yani Piyu'nun da doğum günü var. Onu da yapacağız. Onu ne zaman onu öğreneceğim Mehmet. Sen bekle. Sen zaten izleyeceğim videoyu. Ama onun olmadığı bir gün yapacağız. Ya bir gün sonra ya önce falan kutlayacağız ama beklemediğim bir an olacak. Sen bekle. Sen bekle.